Yapılan iş doğru olursa, topluma hitap ederse, insana değerse o proje devam ediyor. Ben artık özel gereksinimli çocuklarımıza hobi çalışmaları değil, istihdam çalışmaları yapacağız dedim. Esasında çok büyük laf etmişim. 4 gün Frankfurt'ta altımızda arabayla tesisleri gezerek bitiremedik. 4 gün. Onların organize sanayisinde bir büyük binada yaklaşık 500 engelli çalışıyordu. Onların bir kısmı montaj yapıyorlardı. O benim çok dikkatimi çekti. Hani bugüne kadar geldik, bundan sonra da hiçbir zaman bırakmam yani bu işi. Engelliler için çalışırım. Biz her dönemde bir tane proje göndersek kazanıyorduk. Çünkü işi enderi yoktu. Hatta o dedi ki ben dünyanın her tarafını gezdim, böyle bir şey görmedim dedi. Biz yaptığımıza göre herkes yapabilir. 20 milyon adet parça montajlanmış. Çok ciddi bir rakam. Buranın açılışında Nadir Küpeli kardeşime dedim ki Türkiye'deki herhalde bir 350 civarında organize sanayi bölgesi var. Bunların hepsinin başkanını davet edelim. Ağırlayalım burada. Bu sistemi görsünler. Onlar da gitsinler kendi bölgelerinde kursunlar bunu. Çünkü ne kadar çok özel çocuğumuza sahip çıkılırsa onların yaşamı, toplum arasındaki iyi vakit geçirmelerini veya bireysellik kazanmaları ancak öyle olabilir.
Eskişehir Haber Ajansı ekranlarından herkese merhaba. Şu anda Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Montaj Atölyesi'ndeyiz. Karşımda da Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç var. Ahmet Başkanım, öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ederim.
Nasılsınız? Başkanım, aslında montaj atölyesini birçok kez duyduk ama biraz daha derine inelim istiyorum bugün. O yüzden şunu da merak ediyorum. Montaj atölyesi fikri nasıl çıktı? Buranın bir hikayesi var mı sizin için?
Tabii ki var ama yani o birlikten tamam montaja girirsek biraz havada kalır. Montaj öncesinde bir iki şey söylemem lazım. Yani bu aşağı yukarı 2006'ya inen bir sistem. İşte o zaman bu Sosyal Yaşam Merkezi'nin açılışı var. Sosyal Engel Merkezi'nin açılışının nedenleri de gençlerimize bir takım bilgiler çerçevesinde onların eğitimlerini sağlamak. Tabii bu eğitimler sağlanırken onların yeteneklerini, çalışma kabiliyetlerini, sevgisini veya bir takım unsurları da içine katarak burada, orada bir birey anlamına gelmesi. Çünkü bunlar neticede talep isteğimiz onların o özgüvenle toplum arasına girebilmesi. Şimdi o eğitimleri almayan bir gencimizi toplumun içinde rahat edemez. Çünkü orada nasıl davranacağını dahi bilemez. Ondan dolayı böyle bir programdan geçmesi lazım. Tabii bu sosyal içerikli merkezimiz son derece etkili bir merkez. Burada dediğim gibi çocukların hem o yeteneklerini, duygularını, nasıl davrandıklarını, Etki tepki konularını muhakkak irdelenip ona göre çalışmalar yapılıyor. Ama o dönemde sadece sanat atölyeleriyle bu iş yapılıyordu. İşte orada resim, seramik, müzik gibi, dans gibi bir takım çalışmalarla o çocuklarımıza bir takım eğitimler veriliyordu. Ama 2009'da ben tekrar seçildiğimde şöyle bir slogan ürettim. Ben artık özel gereksinimli çocuklarımıza hobi çalışmaları değil, istihdam çalışmaları yapacağız dedim. Esasında çok büyük laf etmişim. O dönemde işte ben bizim bu yaşam köyünün oluşması, onu hazırlıyordum işte bir takım noktalara. Mesela bir kısmını Alzheimer olarak ayırdık, bir kısmını işte engellilerimiz için ayırdık, bir kısmını belde evimiz var, işte kreş alanları. Tabii engelli ve Alzheimer hastası olunca fizyoterapi merkezinin de olması gerekiyor. Böyle bir sistemi hazırlamak için yoğun çalışmalar yapıyordum. Bu çalışmalarımı İstanbul'da bir dernek duyuyor. Almanya'da International Bund diye bir sisteme diyor ki böyle böyle Eskişehir'de böyle bir çalışmalar var. Ne dersiniz filan deniyor. Bundan benim haberim de yok. İşte bir gün telefon ettiler. Oradan bir ikinci derecede bir yönetici geldi. Almanya'dan, Frankfurt'tan. Onunla beraber işte kısa bir görüşmeden sonra neler yapıyoruz onu gezdiriyordum. İşte Alzheimer merkezini neler yapacağız şu filan. Onun bir takım ciddi önerileri oldu. Dedi ki buralar iki kat son derece güzel ama burada hiçbir basamak kalmayacak, eşik kalmayacak. Kapılar tamamen dışarı açılacak. Banyodaki küveti falan tamamen çıkaracaksınız. Hiç ayak takılacak bir şey kalmayacak. Bunlar hakikaten o dönemde bizim pek düşünemediğimiz şeylerdi. O planlamayla işlerimize devam ettik. Sonra o beni Almanya'ya davet etti. O zaman hatta şeyleri de yapıyordum. Çocuklar için ağız diş sağlığı merkezini de hazırlıyordum. Onları görünce çok etkilendi. Şimdi beraber gittik. 4 gün Frankfurt'ta altımızda arabayla tesisleri gezerek bitiremedik. 4 gün. Onların organize sanayisinde bir büyük binada yaklaşık 500 engelli çalışıyordu. Onların bir kısmı montaj yapıyorlardı. O benim çok dikkatimi çekti. O zaman biz Down sendromlu kafeyi açmıştık. Hatta o gelen Michael'dı adamın adı. Onunla beraber orada yemek yemiştik. Çok etkilendi o da. Onların Frankfurt'ta onların Down sendromları kafeyi gezerken bana dedi ki buraya bakma seninki bizden çok iyi dedi. Tabii o çok hoşuma gitti. Neticede birçok şey böyle kafamda oluştu. Zaten ondan sonra da yurt dışında eğer bulabilirsem muhakkak engelli merkezlerini geziyorum. Daha farklı şeyler görebilir miyim, şunu edebilir miyim? Çünkü bu konuda ben kararlılıkla hani bugüne kadar geldik, bundan sonra da hiçbir zaman bırakmam yani bu işi. Engelliler için çalışırım.
Neticede oradan geldikten sonra dedim ben bu montaj işi var orada. Onu ben bu atölye şekline düşündüm. O yaşam köyünde şimdi o Melih Savaş adını verdik. Bizim başkan yardımcımız, çok değerli arkadaşım, Covid'de kaybettik onu. Onun adını verdik, Melih Savaş. Bir tane de bu Down sendromlular kafesi var. Bir de montaj atölyemiz olsun dedik. Orada bir yer ayırdık. Ve ona göre hazırlıklarını yaptık. Hatta bir böyle hani ustabaşı sınıfından kişiler olur. Hani işçiler çalışırken denetler, bakar eder. Öyle biriyle başladık. İşte yine sosyal hizmet uzmanları, işte spor hocaları, bu işi denetleyecek, bu işin içinde olan insanları, yani öğretmenlik yapacak ekipleri toparladık. Öyle bir kadro kurduk. Ve organize sanayine gittim. Orada arkadaşlarla yapacağımız işi anlattık. Buradan destek istedik. Ve oradan işte bir beyaz eşya firmasının buzdolabı yapan, onun yan sanayinde demonte parçaları bize gönderin. Biz bu çocuklarla yapalım. Yani buraya da bir farklı amaç yapılmış olur. Siz de bundan büyük keyif alırsınız. Hakikaten destek verdiler. Ve o şekilde 2014 yılında başladık. Ve o başarıyla devam etti. Ta ki işte bu, ben şimdi hepsine geçiyorum. Belki <laughs> soracağın sorular da bu anlattıklarımın içinde olur. O Almanya'da gördüklerimi hepsini uyguladık ve mesela iki katlı bina olmasına rağmen bütün binalara asansör koyduk. Şimdi burada şansımız şuydu. Binalar 3 villa bir arada, 4 villa bir arada yapılmış. Yani 57 villa 17 üniteye düşüyor. Şimdi bir ünitede 22 tane mesela Alzheimer hastası veya 22 tane montaj atölyesinde çalışacak gencimizi yer verebiliyoruz. Tabii şimdi tamamen büyük bir sistemde oturdu ve inanın rahmetli Melih'le beraber dünyada böyle bir çok çeşitli olan bir yaşam köyü var mı? Yani tabii sonradan köy adını verilen yapıları söylüyorum. Bulamadık. Japonya'da bir iki benzeri şey var ama bizimki değildi yani. Şimdi mesela bizim yaşam köyünde Alzheimer hastaları ağırlıklı, zihinsel engelli montaj atölyesi, belde evimiz, aile hekimi, efendim söyleyeyim bir ilkokul, iki tane kreş, bir fizik tedavi merkezi gibi işleri kapsıyor. Yani orada yaklaşık 300 kişi çalışıyor. Burada nöroloji hekimi var, pratisyen hekimi var, sosyal hizmet uzmanı var, hemşire var, hemşire yardımcısı var, hasta bakıcı var, temizlik elemanları var, aşçılar var, aşçı yardımcıları var. Yani böyle bir büyük kadro çalışıyor orada.
Mesela şöyle bir örnek vereyim. Mesela Covid'de çok korktum, hasta kaybederiz diye. Ama bir tane bile zayimiz olmadı. Niye? Öncesinden çok ciddi bir tedbir aldık. Yani dışarıdan kimseyi almadık. Ne diyeyim, 2-3 ay öncesinden. Ondan dolayı son derece sağlıklı olarak geçirdiler.
Şunu da merak ediyorum. Tepebaşı Belediyesi'nin sosyal belediyecilik üzerinde ciddi örnekleri var. Montaj atölyesi gibi, Alzheimer Yaşam Köyü gibi aslında bir sürü örnekleri var ama şunu da merak ediyorum.
Evet.
Türkiye özelinde bu tarz montaj atölyesi gibi farklı örnekleriniz var mı? Örnekler var mı Türkiye özelinde?
Kesinlikle yok. Kesinlikle yok. Hani benzeri değil, kesinlikle yok. Biz bunu kimseden saklamıyoruz. Hatta buranın açılışında Nadir Küpeli kardeşime dedim ki Türkiye'deki herhalde bir 350 civarında organize sanayi bölgesi var. Bunların hepsinin başkanını davet edelim. Ağırlayalım burada. Bu sistemi görsünler. Onlar da gitsinler kendi bölgelerinde kursunlar bunu. Çünkü ne kadar çok özel çocuğumuza sahip çıkılırsa onların yaşamı, toplum arasındaki iyi vakit geçirmelerini veya bireysellik kazanmaları ancak öyle olabilir. Ama maalesef bu kadar belediyelere, mesela ben bütün belediye başkanlarını davet ediyorum. Gelin. Mesela Balıkesir Belediye Başkanı benim adaşım Ahmet, o milletvekiliyken gelmiş görmüştü. Belediye başkanı olunca dedi, abi bunu Balıkesir'e de kuralım dedi. Hatta ben tekrar Balıkesir'e gittim, tanıttık, ettik. Ama henüz bir cevap yok. Sakarya Üniversitesi'nden gelenler oldu. Onlardan da bir cevap yok. Bilmiyorum, cesaret mi edemiyorlar yoksa hani bir takım engelleri mi var? Onları bilemem. Ama biz yaptığımıza göre herkes yapabilir.
Tabii, yani şöyle düşünüyorum. Hatta burada organize sanayi bölgesinde üretim de sağlanıyor aynı zamanda. Aslında tamamen de hem engelli bireylerin, özel bireylerin gelişimine katkı da sağlanıyor diyebiliriz.
Bakın bu sistemi hani ben baştan anlatayım dememdeki şey var. Mesela bizim Down sendromlu kafemiz de var. 2010-11'de açılmıştı. İş Bankası kültür yayınları için yer arıyordu Eskişehir'de. Bu 2009-2010 yıllarında. Ama kiraları pahalı bulmuşlar. Açmayacaklar, gidiyorlardı. Benim kız kardeşim İş Bankası'nın tesislerinde uzun yıllar çalıştığı için onunla bir takım ilişkiler kurmuşlar. Sonra ben tekrar bir tutacağımız kiralık dükkan tutacaktım. O zaman yani açacağım bir yer yoktu. Büyükçe bir yer tuttum. Dedim ya istiyorlarsa buradan bir kısmını kültür yayınlarına verelim. Çok da örtüşür. Hani bir tarafta Down Cafe, bir tarafta İş Bankası'nın kültür yayınları çok önemli.
40 metrekaresini işte İş Bankası'na verdik. Kültür yayınlarıyla biz kafeyi birlikte açtık. O zaman İş Bankası Genel Müdürü Ersin Özince açılışa geldi. Ersin Bey gerçekten çok değerli bir insandır. Hatta o dedi ki ben dünyanın her tarafını gezdim, böyle bir şey görmedim dedi. Ben de o kadar mutluyum ki böyle bir işbirliğine dedi, tarif edemem dedi. Ve işte ondan beri kültür yayınları orada duruyor ve Türkiye'de sıralamalara giriyor satış konusunda. Neticesinde orayı açtık ama bu açıp da sadece sıradan bir iş değil. Dedi ki İşkur da şöyle oldu. Bizim o tarihte Down sendromlu çocukların orada çalışmaları bazıları kötü niyetli anlamışlar. Yani çocuklar istismar ediliyor çalışma anlamında. İşkur'a şikayet falan ediyorlarmış. Müfettiş gelmiş. Bizim haberim olmadan bizi takip etmişler filan falan. Sonra bakmışlar öyle bir şey değil. Burada bir proje yapılıyor yani. Sonra genel müdür beni davet etti. Ankara'ya gittim. Genel müdür de özür diledi adam. Dedi ki kusura bakmayın biz böyle de bir şeyi yani hani çocukları korumak amaçlı yaptık dedi. Tabii dedim yani doğru da iş yapmışsınız. Ama dedi bundan sonra beraber çalışalım dedi. Ve onların proje yarışmaları vardı. Biz her dönemde bir tane proje göndersek kazanıyorduk. Çünkü eşi enderi yoktu. Ve ondan sonra İşkur, Anadolu Üniversitesi'nde özel bireyler bölümü var, özel eğitim bölümü var. Onlar ve belediye olmak üzere böyle üçlü bir konsorsiyum oldu. Ve mesela ilk Down sendromlu kafede aşçı yardımcılığı, yardımcı eleman eğitim çalışmaları yapıldı. Onlar 6 ay sürüyordu. 6 aydan sonra sertifika alıyordu. İstediği yerde çalışma imkanını yaratıyordu. Ve buradan yani gittiği yerde maaş ve sigortalı olarak çalışabiliyordu. Böyle avantajları vardı. Hatta o arada 4 tane çocuğumuz KPSS kazandı.
Bu çok iyi bir istatistiksel aslında.
Bu şimdi 4'ü de devlet memuru. Yani o olduğunda ben de şaşırdım ve çok duygulandım. Yani bunların işte anneleri babaları çocuklarıyla ne kadar övünürse övünsünler, bizim bu başarımız da müthiş bir şey yani.
Başkanım, şu an bile böyle gözleriniz aslında dolarak anlatıyorsunuz. Buraya ilk geldiğimizde de yine burada çalışan özel bireylerin de hani size olan o sevgisini ve ilgisini aslında görebildim. Peki şunu da merak ediyorum ve soracağım. Montaj atölyesinde kaç özel birey üretime katkı sağlıyor ve hangi üretime katkı sağlıyorlar? Bunu merak ediyorum.
Bizim montaj atölyemiz, yani İbrahim Ethem Kesikbaş, o bir bağış yaptıydı. Onun adını vermiştik o dönemde. Bu güne kadar 113 bireyimiz, özel bireyimiz çalışmış. Orada işte biraz önce söylediğim gibi gerçek rakam 7 milyon 678 bin 446 ürün montajlanmış. 18 gencimiz istihdam almış. Ara eleman gibi böyle bir eğitim programı vardı. Bu arkadaşlarımız da o tip bir eğitim alıyorlar. Ondan sonra dışarıda çalışıyorlar. Mesela burada bir takım fabrikalarda ciddi sayıda gencimiz var. Mesela bir yerde 18 tane var, bir yerde 4 tane var, bir yerde 2, bir yani böyle parça parça bölünüyorlar. Burada ise burayı 2019 yılında açtık. Üretene engel yok sloganıyla başladık. Burada 45 özel gencimiz var. Zaten buraya en iyi yetişmiş deneyimli çocuklarımızı gönderdik. Çünkü biz kendimiz rahat yetiştirebiliyoruz. Tabii başındaki hocalar da arkadaşlar da çok değerliler. Onlarla tabii ilişki kuruyorlar. Onların nasıl yeteneği var, uyum sağlıyor mu, sağlayamıyor mu onlara dikkat ediyorlar. Tabii burada birazcık işte hani iş koçluğu da yapıyorlar. İşte rehabilitasyon, psikolojik rehabilitasyon da oluyor. Bir kere zaten iş yapması onlar için en önemli rehabilitasyon. Hani bırakın öğle yemeğine falan gitmezler. Bir kaptırıyorlar böyle. Ara veriliyor, yemek yeriliyor, tekrar başlıyorlar. Mesela şeyde Down sendromlu kafede ben bir tane bardak kırdıklarını görmedim. Aynı şekilde bunlar o kadar hassas çalışıyorlar. Biraz önce gördüm. Milimetrik yapıyor ya.
Evet.
Burada da son 13 milyon 84 bin 554, yani yaklaşık da total 20 milyon adet parça montajlanmış. Çok ciddi bir rakam.
Tabii organize sanayi bölgesine de aslında büyük katkı da sağlıyor diyebiliriz başkanım.
Tabii, tabii. Ödüller aldı. Mesela Down sendromlar da, burası da birçok ödülleri var. Zaten <laughs> Türkiye'de rakipleri de yok.
Aslında da özetlediniz başkanım diyebiliriz. İsterseniz bir son sorum var. Onu da sorayım ve sonlandıralım. Şunu merak ediyorum. Toplumun bu tarz montaj atölyesi gibi diğer özel bireyleri topluma kazandırmak açısından fikirleri sizce değişti mi?
Yani şimdi bir kere aileler falan çok farklı konumdalar. Ben ilk başladığımızda yani 2009'da aileleri ziyaret ettiğimde mesela çocuklar aileleriyle beraber 7-8 ay evlerinden çıkmayan aileler vardı. Niye? Belki ekonomik açıdan, belki utandığı için ki niye utandığı tabii anlayamıyorsun. Anlatınca tabii anlıyorlar onlar veya onlar anlatınca biz anlıyoruz. Ellerini kullanamayan, doğru dürüst yürüyemeyen o çocuklar şimdi montaj yapıyorlar. Ya müthiş bir dediğim yeniliğe veya dönüşüme girdiler. Şimdi kendileri hareket edebiliyorlar. Mesela Down sendromlar dışarıda kendileri tek başına gezer. Mesela düğüne gidiyorum, düğünde karşılaşıyorum. Pazara gidiyorum, pazarda karşılaşıyorum. Artık birey oldular yani. Şimdi mesela Türkiye'de bazı büyük iş yerlerin kaç kişi çalışıyorsa onun karşılığında o kadar yüzdesi var. Engelli istihdam etmesi lazım. Ama ne yapıyorlar? Ben diyor paranı al gelme diyor. Ya bu değil iş. Sen onu eğiteceksin. Toplumun arasına o şekilde girecek. Çünkü o işi becerdiği zaman özgüveni çok artıyor. Şimdi bunlar, bu kardeşlerimiz nasıl geldiğimizde rahat konuşuyorlar, değil mi? Temas ediyorlar. İstenilen şey o. Yani artık birey oluyor. Türkiye'nin %11-12'si engelli. Ciddi sayıda engellimiz var. 20 yaşına kadar bu engellerimiz okula gidiyor, işte farklı okullara gidiyorlar, şu bu eğitimle geçiyor. Ama 20'sinden sonra hiç gidecekleri bir yer yok. Mesela işte burası bir 20 yaşından sonra gidebileceğin tek örneği Türkiye'de. Ve sürdürülebilir bu proje. Bakın 2014 yılından beri devam ediyor. Kesiksiz. Yaptıkları başarı ortada. 20 milyon adet yapmışlar.
Çok güzel örnekler aslında. Türkiye'de de sosyal belediyecilik kavramının adı altında bu tarz merkezlere de ihtiyacımız var. Başkanım, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hayır, mesela bizim yaptığımız projelerin hepsi Başladığı günden bu tarafa kesiksiz devam ediyor. Mesela ben ilk belde evlerini 2001 yılında açmıştım. Türkiye'de o zaman böyle bir düşünce veya tasarım falan yoktu. Sonradan oluştu. 24 yıldır devam ediyor. Binlerce insan geçti. Orası da işte kadınlara ve çocuklarımıza eğitimler veriliyor oralarda. Ağız Diş Sağlığı Merkezimiz 2015 yılından bu yana geldi. 80 bin çocuğumuz elimizden geçti. 80 bin çocuk Ağız Diş Sağlığı Merkezi'nde. Senfoni Orkestrası 10 yıl oldu. Oradan da 5 bin çocuk geçti. Yani yapılan iş doğru olursa, topluma hitap ederse, insana değerse o proje devam ediyor.
Sürdürebilir olunuyor aslında. Çok teşekkür ederim başkanım.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun. Böyle bir şeye önemsediğiniz için.